Dünya çevresinde birçok saray bulunmaktadır. Bunlardan en önemlileri Buckingham, Windsor ve Versailles saraylarından söz edebiliriz. Ama bizler için en önemlisi var ki 380 yıl boyunca Hanedan-ı Ali Osman'a ev sahipliği yapmış bir konumdan bahsediyoruz. Bugün Topkapı Sarayı'ndayız. Dönemin padişahlarının, ulemanın dertlerini ve sıkıntılarını dinlediği yerin adı ise Arz Odası'dır. Sıradaki yapımız ise Sultan 3. Ahmet'in kendi adına yaptırdığı kütüphanedir. Enderun mensuplarının kullanması adına bir vakıf kütüphanesi inşa ettirmiştir. Sıradaki durağımız Divan-ı Hümayun Kubbe Altı Odası. Önemli kararların ve sefer hazırlıklarının yapıldığı oda tam da burasıdır. Dönemin padişahları Ramazan aylarında iftarlarını görmüş olduğunuz bu balkonda açmaktaydı. Dönemin padişahı Sultan 4. Murat, Bağdat zaferinin ardından görmüş olduğunuz bu köşkü yaptırmıştır.
Dönemin aynı padişahı Sultan 4. Murat tarafından Revan Zaferi'nin ardından görmüş olduğunuz üzere Revan Köşkü inşa ettirilmiştir. Evet, sıradaki durağımız ise harem bölgesi. İlk olarak göstermek istediğimiz şey padişahların atlarıyla birlikte hareme ulaştıkları yol. Dönemin padişahları harem dairesine ulaşmak için görmüş olduğunuz üzere bu yolu kullanmaktaydı. Evet, şimdi de bulunduğumuz alan haremin iç avlu olarak adlandırılan kısmındayız. Görmüş olduğunuz üzere oldukça hoş bir çini mimarisiyle dizayn edilmiş ve birçok da kısım kısım odalar mevcuttur. Her birini zaten video içerisinde de sizlere tanıtmaya çalıştık. İyi seyirler. Şu an bulunduğumuz dairede Valide Sultan Dairesi. Padişahların anneleri genellikle bu odayı kullanmaktalardı ve kalmaktaydılar.
Sıradaki durağımız Hünkâr Dairesi. Dönemin padişahları tebrikleri, doğum kutlamalarını, bayram culuslarını bu odada eylemekteydiler. Lost in Istanbul kanalı olarak bu haftaki rotamız Topkapı Sarayı'ydı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.